Edersiniz o zaman izlediğiniz zaman.
Kızlar montum orada mı? Ha şu montumu verir misin?
Yok.
Sağ ol.
Çıkıyor muyuz?
O tarafta yok,
Ne oldu?
Tırnağım kırıldı ve tırtık hali var ya.
ben şeyde.
Aha.
Yok ya.
O şu an başıma geldi ve şu an ince çorapla mücadeledeyim.
Giydiriyor mu?
Aa.
Artı pullar, payetler de etkisi. Kendimi korumaya çalışmak çok zor.
Ay sütyenim içeride kaldı benim.
<laughs> Yayındayım.
Ne? Hay Allah ya.
Ne?
Nasıl yapsam? Neyse sen onu bana ver.
Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum.
<laughs> Yoksa iş çirkinleşecek.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet, sütyen bilmiyorum.
Dur dur dur. Kapatmadım daha.
Abi yanağımda bir sivilce var. İçime bunu
Hala el sallıyorum. <laughs> İki saat el sallamacı.
Bay bay.